Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Antakya Ticaret Odası Başkanı Mehmet Ali Kuseyri, Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'i makamında ziyaret etti.
En güzellerinden biri buradaki insanları birbirleriyle kaynaştırdınız.
Antakya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyelerinin de hazır bulunduğu ziyarette ilk olarak söz alan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Antakya Ticaret Odası Başkanı Mehmet Ali Kuseyri, Vali Lekesiz'e Hatay'a katkıları için teşekkür ederken borsa olarak üzerlerine düşen her şeyi yapmaya hazır olduklarını bildirdi.
Elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Çünkü siz Hatay için çalışıyorsunuz. Onun için ben bir Antakyalı ve Hataylı olarak size teşekkür ederim.
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz de gerçekleşen ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Antakya Ticaret Borsası seçiminde başkanlığa tekrar seçilen Kuseyri'ye ve yeni yönetimine başarılar diledi. Hatay'ın çok özellikleri ve zenginlikleri olan bir il olduğunu ifade eden Lekesiz, Hatay hiçbir yere benzemeyen ve her türlü özelliğe sahip olan bir il. Bizler de tıpkı sizlerin yaptığı gibi hemşehrilerimizin din, dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç gibi özelliklerine bakmaksızın Hatay'ı tüm dinamikleriyle beraber daha iyiye götürmenin çabası ve çalışması içerisindeyiz dedi.
Gerçekten birleştirici, uzlaştırıcı, kaynaştırıcı kişiliğiyle, hem yılların tecrübesiyle, hem diğer taraftan Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ndeki özel rolü ve konumuyla gerçekten ilimize sosyal hayatına, ekonomik hayatına ciddi katkılarda bulunan değerli bir hemşehrimiz.
Hatay'ın tarımda, ticarette, turizmde, sanayide çok iddialı bir birikime sahip olduğunu kaydeden Vali Lekesiz, bu potansiyeli hayata geçirebilmenin önemine değindi. Hatay'ın sahip olduğu ve potansiyel bakımından Türkiye'de ilk ona girebilecek kapasitede olduğunu da sözlerine ekledi. Yapılan konuşmaların ardından ziyaret, Antakya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyeleri kendilerini Vali Lekesiz'e tanıtması ile son buldu.